Eurostar öğrencisi Hande ile beraberiz. Eğitimle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Eğitimimiz gayet güzel gidiyor. Ders olarak derslerimiz Türkçe ve Boşnakça olarak öğretiyor öğretmenlerimiz. Sınıflarımız 16-17. Bosna Hersek güzel bir şehir. Yaşam olarak gayet uygun. Şartları güzel.
Evlerinizle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gayet rahat. Isınma sorunumuz yok. Akşamlar o kadar soğuk olmuyor. <laughs> Gayet iyi hava durumu olarak.
Eurostar'dan memnun musunuz?
Ya bu kadar geniş beklemiyorduk açıkçası. Gayet memnunuz, iyiyiz. Bütün şartları sundular, yardım ediyorlar. Her türlü ihtiyacımız olduğunda da geliyorlar, yardımımıza koşuyorlar. Güzel, gayet memnunuz.
Türkiye'den gelecek olanlara Bosna'da okumalarını tavsiye ediyor musunuz?
Bosna Hersek'te okumalarını tavsiye ederim. Çünkü yani sonuç olarak kardeş ülkemiz de sayılır. Türklerimiz çok, çok Türklere gayet sevecen davranıyorlar, sevecen yaklaşıyorlar. Güzel bir şehir, gelmelerini bekleriz. Güzel. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.